Şimdi şöyle, Instacart uygulaması var. Ben yoğun ve e, yoğun günlerde, böyle çok meşgul olduğum günlerde eve market alışverişimi sipariş ediyorum. Bu arada hiçbir sponsor falan, reklam falan değil arkadaşlar bu. Sadece paylaşmak istedim. Olur da Amerika'da olanlarınız varsa, böyle e, markete gitmeye üşeniyorsanız ya da çok büyük sipariş, çok büyük alışveriş yapacaksanız, taşıyamayacağınızı düşünüyorsanız vesaire artık ya da başka bir nedenle böyle bir uygulamayı kullanabilirsiniz. E, Wegmans marketleri var burada. Ben onun meyvelerini vesaire çok seviyorum. Şimdi size biraz göstereyim. Wegmans'tayım şu an. E, muz ekledim. E, salatalık ekledim, avokado ekledim, domates ekledim, organik çilek ekledim, yumurta, işte maydanoz değil de bu coriander, kişniş bitkisi, krem peynir, brokoli, e, guacamole, ondan sonra spinach vesaire vesaire diye gidiyor arkadaşlar. Bunu ekledim. Şimdi buraya ne eksik? Aa, unuttum ya, biraz önce söylüyordum. Ha, oğlumun ishali devam ettiği için bir de benim şey bulmam lazım. Hemen yazayım. Culturelle diye biraz önce doktoru aradım. Evet, bunu bunu almam lazım arkadaşlar. Aslında şu. Evet, artı bir. Bir de bunu ekledim. Ee, eğer Amerika'ya gelirseniz böyle işte um, probiyotik bunu öneriyor doktorlar. Açayım. Ama tabii ki kendi doktorunuza danışın. yirmi iki dolar doksan dokuz centmiş. Bu e, şu an onun e, ishaline iyi gelecek bir ilaçmış. O yüzden bunu almam gerekiyor. Bir de şeyi kontrol edeyim. Ben aslında listemi hazırlamıştım arkadaşlar. E, Wegmans'ta değil de Costco için hazırlamıştım. Mesela bu bütün alışveriş yerleri var burada. Instacart her yere gidiyor. Sizin için o kişi alışveriş yapıyor ve evinize bırakıyor. Mesela Costco için listemi tamamlamıştım ama Costco yapmayacağım. Costco'da o ilaç yokmuş. Ne eksik diye bakayım bir. İşte bu yoğurdu Costco'dan almam lazım. Arkadaşlar şu geçen videomda bahsettiğim var ya, Türk yoğurduna benzer dahi yoğurdu. Wegmans satmıyor maalesef. He, bak deterjan unuttuk. Deterjan ekleyeyim. Bir de yağ ekleyeyim. Wegmans'a geldik. Neyse ben şimdi o listeme bir de deterjan ekleyeceğim. Ve biz artık evden çıkacağız.